Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Okuma Saati kanalında hepinize selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse 52. bölümün hikayelerini okuyacağım. Yani hikaye 152, hikaye 153 ve hikaye 154'ü okuyacağım. Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse inşallah. Arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim. Sizden ricam Yalnız Geçin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanalımdaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar iki kanalımdaki videoları da paylaşıp diğer insanların izlemesine vesile olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar sizleri daha fazla sıkmadan hemen başlayayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 152. İslam'da komşu hakkı büyüktür. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh bir gün bir deve kestirir. Deve kesilip etler parçalandı. Abdullah radıyallahu anh kölesine komşumuz Yahudi'yi unutma dedi. Aradan çok bir zaman geçmeden yine seslendi. Yahudi komşumuzun etini gönderdin mi der. Hizmetçi, efendim şimdi söylediniz, Yahudi komşunun etini ayırdık. Şimdi göndereceğim der. Aradan 3-5 dakika geçer. Abdullah hizmetçiyi çağırır. Komşunun etini gönderdin mi diye sorar. Hizmetçi, aman efendim çok rica ederim. Şimdiye kadar sizin emirlerinize karşı bir itaatsizlik etmedim. Bundan böyle etmem. Bu Yahudi komşunun üzerinde bu kadar neden duruyorsunuz diye sorar. Abdullah radıyallahu anh, Resulullah aleyhisselam komşu hakkının üzerinde o kadar bizlere nasihat etti ki biz neredeyse komşunun malına mirasçı olacak sandık dedi. Evet, hikaye 152 bu şekilde arkadaşlar. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse hemen hikaye 153'e geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 153. Kötü huy cehenneme götürür. Ashab-ı kiram sevgili peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem sordular. Ya Resulallah, bizim mahallede bir kadın var. Gündüzleri oruç tutuyor, geceleri hep uyanık ve ibadet ediyor. Fakat komşularıyla hiç iyi geçinemiyor. Onlara çirkin çirkin sözler söylüyor. Bu kadın hakkında ne buyurursunuz dediler. Resul-i Ekrem aleyhisselam Efendimiz, o kadında hiç hayır yok, o cehennemliktir buyurdu. Ey cennet yolcusu! Resulullah aleyhisselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde gerçek Müslüman o kimsedir ki onun elinden, dilinden hiç kimse incinmez buyurmuştur. Peygamber Efendimiz'den aleyhisselatü vesselam sordular. En kıymetli, en değerli Müslüman kimdir? Resulullah aleyhisselam yukarıdaki hadisi buyurdu. Kimseyi incitmeyendir buyurdu. Namaz kılan, oruç tutandır demedi. Peygamberimiz güzel ahlakı tamamlamak için, iyi huyları yaşatmak için gelmiştir. Güzel ahlak, iyi huy İslam'ın temelidir. Yalnız namazla, oruçla iş bitmez.
Namazsız, oruçsuz da iyi ahlak olmaz. Her ikisi birden olacak ve cennete ulaşacaktır. Bu hakikat ve gerçekleri böyle bilip böyle kavramakta her Müslüman için pek çok faydalar vardır. Evet, hikaye 153'te bu şekildeydi arkadaşlar. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse hemen hikaye 154'e geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 154. Ya bir de suç işleseydim ne yapardı? Vaktiyle bir hükümdar vardı. Çok abidleri severdi. Bir gün bu hükümdara bir abidi methederek övüp durdular. Hükümdar o abidi sarayına çağırttı. Sohbetini aldı. Saltanat kapısından içeri aldı. Bir ara abid hükümdara şöyle dedi. Ey padişahım! Benim için senin cariyelerinden bir güzele ne dersin? Bir gün beni senin cariyelerinden biriyle oynaşıyor görsen ne yaparsın? Hükümdar çok gazaplandı. Fena halde kızdı ve ey facir adam, ey kendini bilmez edepsiz adam, böyle bir şeyi yapmaya sen bana nasıl cesaret edersin dedi. Abi şöyle dedi. Ey kendini beğenmiş hükümdar, benim öyle bir kerem sahibi Rabbim var ki bir günde 70 günah işlediğimi görse yine de bana darılmaz. Beni kapısından kovmaz. Benim rızkımı kesmez. Hele benim zavallılığıma bir bakın ki onun kapısını bırakmışım da henüz bir tek hatamı görmeden bana darılan birinin kapısına gelmişim. Ya bu hükümdar beni bir suç işlerken görse ne yapardı diyerek o saraydan çıkıp gitti. Evet arkadaşlar, hikaye 152, hikaye 153 ve hikaye 154 bu şekildeydi. Yani 52. bölüm hikayeleri bu şekildeydi. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanaldaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar iki kanaldaki videoları da tam izleyip ve paylaşıp diğer insanların izlemesine de vesile olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu hem benim hem benim sevdiklerimi hem sevdiklerinizi daima korusun. Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse yeni dini içerikli okuma videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle.